Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz nafile namazlarda tahiyyatı bitirdiği zaman dört şeyden Allah'a sığınarak şöyle dua etsin: Allah'ım, cehennem azabından ve kabir azabından, hayat ve ölüm fitnesinden, kör deccalin fitnesine uğramaktan sana sığınırım. Ali radıyallahu anh şöyle dedi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazda teşehhüd ile selam arasında yaptığı duayı şöyle diyerek bitirirdi: Allah'ım, şu ana kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, haddi aşarak işlediğim ve benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senden başka ilah yoktur.